Bir açıklansın. Bir açıklansın. Açıklandıktan sonra onlara değineceğiz.
Yani Dışişler Bakanlığı görevini yapmış her ikisi. Babacan ve Ahmet Davutoğlu.
Ama şimdi burada konumuz bambaşka.
Evet.
Yani YSK açıklasın, bir açıklasın. Ondan sonra ne gerekiyorsa konuşuruz. Şu anda yani yalnızca yorum yapmamız bile şu an yanlış. Zamanı gelince yorum da yaparız ama şu anda yalnızca göstermekle mükellefiz.
Yani bunlar ülkeyi batıranlardır zaten.
Et fiyatları
Ben onu demeye çalıştım. SSK olsun veya
Şimdi o konu değil. Şimdi 1 dakika 20 1 dakika 13 1 saat 13 dakika olmuş. Şimdi bugünlük burada keselim. Bu ablamızı da dinleyelim. Bu ablamız ne diyor? Onu dinledikten sonra bugünlük burada keselim. Son yorumunu da dile getirirsin. Bugünlük burada keselim.
Olur.
Yarına kadar okumalarımızı yapalım. İnsanların görüşleri tabii en çok önemli. Bizim görüşümüz ya da siyasilerin görüşü ben çok sevmiyorum. Daha çok halk, vatandaş ne diyor? Vatandaş, bu ablamızı dinleyeceğiz birazdan. Bu ablamız bayağı dertli anlaşılan. Ben vatandaşın ne dediğini önemserim. Siyasilerin dediği beni çok ilgilendirmiyor. Sevmiyorum da. Hiçbir siyasetçiyi sevmiyorum. Yani bunu burada söylemem belki yanlış ama hiçbir siyasetçiyi sevmiyorum. Benim sevmiyorum derken yani destek verme anlamında sevmiyorum. Ama vatandaş ne diyor benim için önemli. Bu ablamız ne diyor bir dinleyelim onu.
Ha, dinleyelim onu. Dinleyelim ne demiş.
Yani şöyle bir şey var. Ülke diye bir şey kaldı mı sizce? Ben görmüyorum. Ülke diye bir şey. Evlatlarımızın geleceği kalmadı. Kaldı mı? Eğitim sistemi diye bir şey kaldı mı? Hiçbir şey kalmadı. Değil mi? Vallahi Yahudi gelsin, Papa gelsin. İnan ki oyumu ona veririm.
Bak.
Yeter ki şu ülkeyi Müslüman biri yönetmesin ya.
Bak, gördünüz mü? Bu vatan hainidir.
Bak, bak, bak.
Bunun sesini kesmek lazım. Vatan haini.
Ablam sana diyor galiba bunu. Türel iyi dinle, ablam sana diyor.
Vatan haini.
Bak bak Türel.
Yahudi gelsin, Papa gelsin. İnan ki oyumu ona veririm. Yeter ki şu ülkeyi Müslüman biri
Bak, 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 bu vatan hainidir. Bunun sesini kesmek lazım.
yönetmesin.
Ya şimdi yorum
Hakikaten.
Bu kadar seni böyle
yapma lütfen.
Hayır, 20 yıldır Müslüman ülke.
Yorum yapma, çok erken. Şimdi Türel kardeşim yorum yapma, çok erken.
Ülkeni satamazsın. Evet.
Ben seni durdurmaktan usandım. Çok erken diyorum. Bir ablamızı dinleyelim ama ablamız sana diyor. Sen şimdi ablamıza yanıt verme. Ablamız sana diyor, o kadar diyeyim, espriyle karışık. Ablamızın derdi büyük.
Müslüman biri artık yönetmesin ya. Yönetmesin. Papa gerçek şey kalmadı.
Biz yöneteceğiz.
Vallahi gelsin, Papa gelsin.
Siz değil. Siz değil.
İnan ki oyumu ona veririm. Yeter ki şu ülkeyi Müslüman biri artık yönetmesin ya.
Ülkeyi satmak.
Yönetmesin. Hakikaten.
Neden bu kadar seni böyle
Hayır, 20 yıldır Müslüman ülke Müslüman üzerine kuruluyor da her şey Allah Allah diyor ama nerede Allah'lık bir şey var mı ya? Kul hakkı yemek biz. Bilmem ne yapmak biz. Ne kaldı ya? Şuraya bakar mısınız? Affedersiniz, köşe başlarında duran namussuzlara bakın. Bir bayan bile yolda geçemiyor. Ülke benim mi? Ben buraya Halep'e taşınmışım ya. Altı parmak benim için Halep, Halep. Şurası neydi? 20 yıl öncesi burası neydi? Ben Kürttüm diye bana burada ev vermiyorlardı. 2.99 depreminden sonra evlendim. Ben Diyarbakırlıyım diye Adanalıyım diye uyduruyorduk bize ev versinler diye. Ne oldu? Kimseye karşı değilim ama kusura bakma. Bu ülke benimse, bu vatan benimse, bu topraklar benimse, benim atalarım kan döktüyse burada ilk önce benim hakkım. Anladınız mı?
Bir şey sorayım. 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı seçim olacağını söylüyor. Ne düşünüyorsunuz? Bu seçimde ne olur?
İnşallah bu sefer kendi gider, kurtuluruz ondan. Adam akıllı biri gelir de vallahi yönetsin şu ülkeyi ya.
Peki böyle bir Peki böyle bir ümidiniz var mı?
Şu çocuklarımıza yazık.
Seçimde nasıl bir tablo ortaya
Eğer ki hırsızlık yapılır.
Bir daha izleyelim ve
Yok, dinledim, dinledim. Dinledim. Yani adam diyor ki ben Kürt vatandaşıyım.
Bir saniye.
Ben Türklerden nefret ediyorum. Bunun başka bir cevabı olamaz.
Şimdi Türel kardeşim bir kere daha izliyoruz, yayını tamamlıyoruz. Zamanımız yok. Bir buçuk saat oldu.
Olur, olur.
Mı sizce? Ben görmüyorum. Ülke diye bir şey. Evlatlarımızın geleceği kalmadı. Kaldı mı? Eğitim sistemi diye bir şey kaldı mı? Hiçbir şey kalmadı. Değil mi? Vallahi Yahudi gelsin, Papa gelsin. İnan ki oyumu ona veririm. Yeter ki şu ülkeyi
Ya bunu dinlemeyin. Bu zararlıdır. Bu zararlı bir konuşma.
Yönetmesin. Hakikaten.
Bu kadar seni böyle
Hayır, 20 yıldır Müslüman ülke Müslümanlık üzerine kuruluyor da her şey Allah Allah diyor ama nerede Allah'lık bir şey var mı ya? Kul hakkı yemek biz. Bilmem ne yapmak biz. Ne kaldı ya? Şuraya bakar mısınız? Affedersiniz, köşe başlarında duran namussuzlara bakın. Bir bayan bile yolda geçemiyor. Ülke benim mi? Ben buraya Halep'e taşınmışım ya. Altı parmak benim için Halep, Halep. Şurası neydi? 20 yıl öncesi burası neydi? Ben Kürttüm diye bana
Şimdi bu kadını dinleriz. Derdi büyük. Şimdilik yayını bugünlük bitiriyoruz yayını.
Dinledik zaten.
Yani bugünlük bitiriyoruz. Yarın da devam ederiz ama tabii yarın başka şeylerden bahsedeceğiz. Başka yayın organlarını yayına koyacağız. Şimdilik esenlikler diliyoruz bizi izleyenlere ve daha sonra izleyecek herkese. Bugün İbrahim yayınımıza katılmadı. Belki görmüştür, görmemiştir bilmiyorum. Katılmadı. Herhalde başka dertleri vardır, başka işleri vardır. Bir gün İbrahim'i de alırız. Direkt İbrahim'le de başlayabiliriz. Bugünlük yayınımıza son veriyoruz.
Ben bu hanımefendiye bir kısa olarak cevap vereyim.
Verme amına kodumun sana, verme, verme. Verme lan, verme amına koyacağım. Lan.